on birinci sınıf roman ünite değerlendirme altı numaralı testle sorularıma başlıyorum. Birinci soru. Aşağıdaki cümlelerin hangisinde altı çizili sözcüğün yazımı yanlıştır? Küçük çocuk annesinin peşi sıra yürüyordu cümlesinde sıra kelimesi ayrı yazılır, doğru. Elindeki taşları art arda denize attı. İkilemeler her zaman ayrı yazılır. İkileme olduğu için art arda kelimesini ayrı şekilde yazmamız gerekir. O yüzden yazım yanlışı B şıkkında vardır. Akşam sefası bir bitki ismi olduğu için bu şekilde kalıplaşmış. Ay ışığının denize yansıması gerçek anlamlı olduğu için ayrı yazılırken kedi dili tatlısı ifadesinde yine kelimemiz başka bir anlamda kullanılmış olduğu için, kalıplaşmış bir ifade olduğu için birleşik yazılır. Doğru cevabımız B şıkkı olur. İkinci soru, aşağıdaki cümlelerin hangisinde D'nin yazımı ile ilgili yanlışlık yapılmıştır? D'ye baktığımızda iki tane görevinin olduğunu görüyoruz. D ya bağlaç olarak kullanılır ya da hal eki olarak kullanılır. Ekleri biz cümlede birleşik yazarken bağlaç olan D'leri ayrı yazmalıyız. Bunu anlamak için de cümleden çıkardığımızda cümle anlamlıysa bağlaçtır, doğal olarak ayrı yazılır. Derdini anlattı da rahatladı sonunda. Derdini anlattı, rahatladı sonunda derken da'yı çıkardığımda, birinci da'yı çıkardığımda herhangi bir problem oluşturmuyor. O yüzden doğru yazılmış. Rahatladı sonun ifadesindeki D'ye baktığımda sonun diye cümleyi bitirdiğimde cümlenin anlamı bozulmuş, yapısı bozulmuş olur. O yüzden her ikisi de, yani ikincisi ek olarak, birincisi bağlaç olarak doğru şekilde yazılmıştır. Araba kullanmayı öğrensem fena olmaz. Cümleden çıkardığım cümlede herhangi bir problem olmadı. O yüzden bu da doğru. Yanılmıyorsam bu sene o sınava girecek. Cümleden çıkardım, cümle bozulmadı. O yüzden doğru yazılmış. Sen içinde bulunduğun için bu dünyayı seviyorum cümlesine baktığımızda birinci D'yi çıkardığımda cümle bozulmadı. İçin bulunduğun için şeklinde ikinci D'yi çıkardığımda ise cümle bozuldu. Ektir, doğal olarak birleşik yazılır. Bu da doğru. Yaşam sevgiler kadar acılar da gerçektir cümlesine baktığımızda burada hal eki olan D'nin kullanılmış olduğunu görmekteyiz ve cümleden çıkardığımızda cümle bozulmuştur. O yüzden bunun hal eki olan D'nin birleşik yazılmış olması gerekecektir. Yani cevabımız E şıkkı olur. Üçüncü soru, aşağıdaki cümlelerin hangisinde kesme işaretinin kullanımı doğrudur? Boğaz köprümüz ifadesine baktığımızda burada Boğaz köprümüz ifadesinin doğru hali, yani ilk kullanım haline baktığımızda Boğaz köprüsüdür. Eğer bu üçüncü tekil iyelik şeklinde kullanılırsa Boğaz Köprüsü'nün diye ifade ettiğimizde burada doğru kullanımın olduğunu görürüz. Fakat buradaki iyelik eki değiştiğinde köprümüz şeklinde kullanıldığında burada kesme işareti kullanılmaz. O yüzden burada yanlış kullanılmıştır. Cuma namazı için mesai düzenlemesi resmi gazetede yayımlandı. Resmi gazete özel isimdir. Kendi özel isminin içerisinde gazete kelimesi de dahil olduğu için buna gelen e, çekim ekini kesme işaretiyle ayırırız. O yüzden burası doğru kullanılmıştır. Ayşeler derken özel isimlere gelen çokluk eki kesmeyle ayrılmaz.
Yani doğru kullanımı bu şekilde birleşik olacak. Müslümanlıkta yalan ve iftiraya yer yoktur derken buradaki kesme işaretine gerek yoktur. Bakanlar Kurulu derken kurum kuruluşlara gelen ekler kesmeyle kesinlikle ayrılmaz. Yani kurulunun şeklinde olmalı. Doğal olarak burada da yanlışlık vardır. Hepsinde yanlışlık var fakat B şıkkında yanlışlık yoktur. Doğru cevabımız B şıkkı olur. Dördüncü soru, bu parçadaki numaralanmış yerlerden hangisine üç nokta getirilmelidir? Ona yalan söylediğim için içimde ince bir utanç duydum cümlesinin sonuna nokta. Bu açık yürekli, iyi niyetli, hayat yorgunu insana neden yalan söyledim ben cümlesine baktığımızda burada kendi kendine soru soruyor, soru işareti. Gerçeği anlatsam ona ifadesine baktığımızda yine cümlenin bitmiş olduğunu görüyoruz, nokta. Neyi aradığımı, Umut'un kim olduğunu, babamın ölümünü, şaşkınlıklarımı, iki dünya arasındaki gelgitlerimi ifadesine baktığımızda cümlenin tamamlanmamış olduğunu görüyoruz. Doğal olarak tamamlanmamış cümlelerin sonuna üç nokta getirilir. Umut'un güvendiği insana ben de güvenmez miyim ifadesiyle yine bir sorunun sorulmuş olduğunu görürüz. Doğru cevabımız D şıkkı olacaktır. Beşinci soruyla devam ediyorum. Aşağıdaki cümlelerin hangisinde anlatım bozukluğu yoktur? Para ve şöhret ruhunun ızdırabını yatıştırmaya yetmiyordu ifadesine baktığımızda burada ruhunun ızdırabı derken kimin ruhu olduğu belli değil. Yani senin ruhunun ızdırabı mı yoksa onun ruhunun ızdırabı mı? Her iki anlamı da çıkarıyor olmamız anlam belirsizliğini gösterir. O yüzden burada hata vardır. Üniversite yıllarımda hayatı anlayabilmek için elime geçen her kitabı, dergiyi, müziği, kulağıma takılan her yazarı sular seller gibi okuyordum. Tamam, burada okumak ifadesi kullanılmış yüklemde fakat baktığımızda cümlenin içerisinde müzik okunmaz. Yani burada müziği dinliyordum ifadesiyle yüklem getirmemiz gerekir. Doğal olarak burada da anlatım bozukluğu vardır. Bir cam ya da seramik eşyanın düşünce tuzla buz olup dağılması gibi sen de parça parça dağılırsın zamana ve mekana ifadesine baktığımızda herhangi bir hatanın olmadığını görüyoruz. Genellikle sergilediğin keskin zekan sayesinde mektubunu yanıtlamakta neden geciktiğimi tahmin etmişsindir ifadesine baktığımızda mektubunu derken kimin olduğu belli değil. Yani senin mektubun mu onun mektubu mu derken yine bir belirsizlik var. Küçücük mekanda onlardan başka üç dört kişi daha varlardı sıra bekleyen derken onlardan başka üç dört kişi derken çoğulluk ifadesini kullanırken burada yüklemi tekil yapmamız gerekir. Doğal olarak burada da hata vardır. Doğru cevabımız C şıkkı olacaktır. Altıncı soru. Bu cümlede görülen anlatım bozukluğunun sebebi aşağıdakilerden hangisidir? O kadar uzak diyarlara gidiyorsun ki senden bir mektup gelmesi aylar hatta haftalar sürer ifadesine baktığımızda burada bir mantık hatasının olduğunu görmekteyiz. Yani haftalar sürer hatta aylar sürer derken burada sıralama ve mantık hatası dediğimiz Bir bozukluk olacaktır. Doğal olarak doğru cevabımız D şıkkı olur. Yedinci soru. Bireyin iç dünyasını yansıtan roman yazarlarıyla ilgili yargılarından hangisi yanlıştır? Ahmet Hamdi Tanpınar Huzur romanında bir aşk çerçevesinde İstanbul'u merkeze almıştır bilgisi doğru. Geçmiş değerlere sıkı sıkıya bağlı bir kişiliğe sahip olan Samiha Ayverdi, batılılaşma ile gelen bazı değerleri sahiplenmemiştir ifadesi yine doğru. Tarık Buğra konu yelpazesinde genişliği ve konuları ele alış biçimiyle dikkat çekmiş ve sadece roman yazmayı tercih etmiştir ifadesi hatalı olacaktır. Tarık Buğra aynı zamanda hikaye, aynı zamanda tiyatrolar kaleme alan sanatçımızdır. Tek bir türde eser kaleme almaz. O yüzden cevabımız C şıkkı olur. Eserlerine Çamlıca, Boğaziçi, Büyükada gibi yerleri seçen Abdülhak Şinasi Hisar'ın Fahim Bey adında oluşturduğu karakteri Türk romanına dikkat çekmiştir. Doğru. Hem Tarık Buğra hem de Ahmet Hamdi Tanpınar Kurtuluş Savaşı sürecine yönelik eserler vermiştir bilgisi de doğru olacaktır. Cevabımızsa C şıkkı olur. Sekizinci soruyla devam ediyorum. Bu parçada düşüncelerini bu sözlerle ifade eden yazar aşağıdakilerden hangisidir? Benim dini inancım dışında bir tek vazgeçilemez, geri dönülmesi imkansız bir tek inancım var: Türklük, Türk kültürü. Bundan ödün de veremem, yan çizene de iyi gözle bakmam. Sanat adamı bir emsalsiz sırça köşktür. Kondurulduğu yurdunda o yurdu güzelleştirmek için güzelleşebilir ancak. Milletini daha iyiye, daha güzele, daha doğruya ulaştırabilmek için iyi, güzel ve doğru olur ancak. Böyle düşünerek yazıldı Kilit, Anahtar ve Kapı. Bu eserlerin yazarı ise Mustafa Necati Sepetçioğlu'dur. Doğru cevabımız D şıkkı olacaktır. Dokuzuncu soruyla devam ediyorum. Aşağıdaki cümlelerin hangisinde bir bilgi yanlışı vardır? Ayaşlı ile Kiracıları Memduh Şevket Esendal'ın üç romanından en tanınmışıdır ve eserde farklı kesimlerden insanların yaşantılarına yer verilmiştir bilgisi doğrudur. İlginç hayat macerası ve kültür birikimiyle Halikarnas Balıkçısı eserlerinin konusunu özellikle deniz maceralarından seçmiştir. Doğru. bin dokuz yüz kırk altıdan sonra Türk romanına giren farklı temalardan biri de Almanya'ya giden Türk işçileridir bilgisi doğru. Emine Işınsu ve Tomris Uyar gibi kadın yazarlar romanlarını yurt dışında yaşayan Türklerin sıkıntılarına dikkat çekmişlerdir ifadesine baktığımızda burada yanlış bir bilgi var. Emine Işınsu için bu bilgi doğru fakat Tomris Uyar'da böyle bir anlatım yoktur. Cevabımız doğal olarak D şıkkı olur. Ahmet Hamdi Tanpınar Sahnenin Dışındakiler adlı romanında milli mücadele yıllarını kendi bakış açısıyla yansıtmıştır. Doğrudur. onuncu soru. Aşağıdakilerden hangisi bu anlayışla eser veren bir sanatçı değildir? Mahmut Makal'ın Bizim Köy romanıyla başlayan köy romancılığı Cumhuriyet döneminde pek çok yazar tarafından uygulanmıştır. Hangisi bunlardan biri değildir diye sorulmuş sorumuzdaysa.
Yaşar Kemal, Fakir Baykurt, Kemal Bilbaşar ve aynı zamanda Necati Cumalı. Bu sanatçılarımız toplumcu gerçekçi sanatçılardır ve hepsi köy sorunlarına eserlerinde değinmiş olacaklardır. Fakat Haldun Taner'e baktığımızda modernist bir çizgi çizmiş olduğunu gördüğümüz için köy sorunlarına eserlerinde yer vermemiş olacaktır. Doğru cevabımız D şıkkı olur. on birinci soru. Aşağıdakilerin hangisinde bilgi yanlışı vardır? Toplumcu gerçekçi yazarlardan biri olan Orhan Kemal, Esir Şehrin İnsanları, Yorgun Savaşçı gibi romanlarında milli mücadele yıllarındaki milli bilinci işlemiştir ifadesi yanlış bir bilgi olacaktır. Çünkü bu eserleri yazan sanatçımız Kemal Tahir olur. O yüzden cevabımız hatalı. Psikoloji bilimine ilgi duyan Peyami Safa ilk romanlarını para kazanma hevesiyle yazmış ve bunlara Server Bedi adını kullanmıştır. Doğru. Kurtuluş Savaşı öncesinde daha çok aşk ve kadın teması üzerinde duran Halide Edip, savaş sonrası milli şuuru besleyen romanlar yazmıştır. Doğru. Toplumcu gerçekçi yazarlardan biri olan Talip Apaydın en bilinen romanı Sarı Traktördür. Doğru. Samim Kocagöz, toplumcu gerçekçi anlayışla yazdığı köy romanlarının yanında Kurtuluş Savaşı'nı işleyen Dolu Dizgin Kalpaklıları da yazmıştır. Doğru. on ikinci soru. Numaralanmış cümlelerdeki boş bırakılan yerleri aşağıdakilerden hangisinde verilenler sırasıyla getirilmelidir? Halide Nusret Zorlu Tuna'nın kızı olan Halide Nusret'in kızı Emine Işınsu'dur. Romanlarında Türkiye toprakları dışındaki Türklerin yaşantılarına dikkat çekmiş, özellikle Azap Toprakları adlı romanında Batı Trakya'daki Türklerin çektikleri sıkıntıyı dile getirmiştir. İkinci metin, Türk İslam geleneği içerisinde medrese eğitimi alan, eserlerine tasavvufi ögelere yer veren sanatçımız Sokakta adlı romanında manevi değerlerin hiçe sayılmasını gözler önüne sermeye çalışmıştır. Bu sanatçımızsa Bahattin Özkişi olacaktır. Yani doğru cevabımız D şıkkı olur. on üçüncü soruyla devam ediyorum. Yukarıdaki numaralı cümlelerin hangisinde bilgi yanlışlığı yapılmıştır? Yaşar Kemal'in Yılanı Öldürseler, Höyük'teki Nar Ağacı, Çukurova ile, ile çevresi doğası, yaşam koşulları ve insanıyla anlattığı romanlarıdır. Doğru. Yazar bu romanlarında özellikle yöre dilini kullanmaya özen göstermiştir. Doğru. Binboğalar Efsanesi ve Ağrı Dağı Efsanesi ile destansı roman örnekleri veren Yaşar Kemal, Çakırcalı Efe'de Batı Anadolu'yu işlemiştir. Doğru. Gözlemlerine dayanarak Çukurova'yı yazarken bir yandan da bin dokuz yüz elli birde İstanbul'da içine girdiği yeni çevreyi, bu çevrede yaşayan insanları, sorunlarını gözlemlemeyi sürdürmüş. Bu gözlemlerin sonucu olarak İstanbul ve çevresini yansıtan Deniz Küstü, Al Gözüm Seyreyle Salih, Kuşlar da Gitti romanları ortaya çıkmıştır. Son romanı Bir Mülkiyet Kalesi'nde de kendi yetişme koşullarını ve babasının çevresinde oluşan aile yaşamını verir ifadesi ise hatalı olacaktır. Çünkü Bir Mülkiyet Kalesi'ne baktığımızda bu eser Kemal Tahir'in eseridir. Doğal olarak doğru cevabımız E şıkkı olacaktır. on dördüncü soru.
Bu parçada sözü edilen sanatçı aşağıdakilerden hangisidir? Çağdaş Türk Edebiyatı'nın en verimli yazarlarından biri olarak kabul edilen sanatçı, sevgi, özlem gibi bireysel konularla çağın toplumsal sorunlarını birlikte ele alan yalın anlatımlı lirik şiirleriyle tanınmıştır. Şiirlerinin yanı sıra öykü ve tiyatro türlerine de yapıt vermiş, öykü ve romanlarında klasik anlatımdan ayrılmayan sanatçı, çoğunlukla Ege bölgesindeki kasaba ve kırsal kesim insanlarının sorunlarını işlemiştir. Tütün Zamanı, Yağmurlar ve Topraklar, Acı Tütün romanları en başarılı eserleridir. Bu eserin özelliği zaten bu eserimiz bir üçleme şeklinde de kaleme alınmış olacaktır. Bu eserin yazarı ise Necati Cumalı olur. Doğru cevabımız B şıkkıdır deriz. on beşinci soruyla devam ediyoruz. Aşağıdakilerin hangisinde dünya romanlarıyla ve romancılarıyla ilgili bir bilgi yanlışı vardır? Rus edebiyatının realist yazarlarından olan Dostoyevski, derinliğiyle hala çok okunan eserlerden biri olan Suç ve Ceza'yı yazmıştır. Bilgisi doğru. Sefillerin Fransız yazarı Victor Hugo romantizmden etkilenmiştir. Doğru. Yaşlı Adam ve Deniz, Çanlar Kimin İçin Çalıyor romanının yazarı Amerikalı sanatçı Ernest Hemingway'dir. Doğru. Naturalizm kurucusu Emile Zola akımının etkisiyle Nana Germinal gibi eserleri yazmıştır. Doğru. Fransız yazar Gustave Flaubert ilk realist roman olan Vadideki Zambağ'ın yazarıdır ifadesi burada hatalı olmuş olacaktır. Gustave Flaubert, Madame Bovary adlı ilk realist romanı yazan sanatçımızdır. O yüzden bu bilgi hatalıdır. Doğru cevabımız E şıkkı olur. on altıncı soruyla devam ediyorum. Bu tabloda numaralanmış boşluklara sırasıyla aşağıdakilerden hangisi getirilmelidir? Kırgız Edebiyatı'nın Toprak Ana adlı eserini yazan sanatçımızı soruyor bize birinci kısımda hemen. Bu sanatçımız tabii ki de Cengiz Aytmatov olacaktır. Goethe'nin Genç Werther'in Acıları adlı eserine baktığımızda Goethe Alman edebiyatının sanatçısıdır. Rus edebiyatından Anna Karenina'yı yazan sanatçımız Tolstoyken, Fransız edebiyatı sanatçısı olan Balzac'ın yazmış olduğu eserse Goriot Baba olacaktır. Doğal olarak doğru cevabımız D şıkkı olur. Bir diğer sorumuza geçtiğimizde bu parçada boş bırakılan yere aşağıdakilerden hangisi getirilmelidir? Ferit Edgü sonradan adıyla birleştirilen Kimse ve O romanlarında bu yıllarda yeniden köy konusuna dönen bir yazar olarak ortaya çıkar. Romanlarda Hakkari'nin bir dağ köyü olan Pinkemis'te tek başına köylerle bir arada kalan öğretmenden hareket ederek köy gerçeklerini sergilediği gibi aydın köylü ilişkisinde iletişim sağlanabileceğini ortaya koymuştur. Bu eser Kimse ve O'nun birleşmiş olduğu eser Hakkari'de Bir Mevsim adlı eserdir. Doğal olarak doğru cevabımız E şıkkı olacaktır.
on dokuzuncu soruya geldiğimizde numaralanmış eserlerden hangisi farklı bir yazara aittir diye sorulmuş. Damga, Akşam Güneşi, Hep O Şarkı, Bir Kadın Düşmanı ve Acımak romanlarının verilmiş olduğunu görmekteyiz. Damga, Reşat Nuri, Akşam Güneşi yine Reşat Nuri iken Bir Kadın Düşmanı, Reşat Nuri, Acımak, Reşat Nuri'nin eseri iken Hep O Şarkı'ya baktığımızda Yakup Kadri Karaosmanoğlu'nun eseri olacaktır. Doğal olarak doğru cevabımız C şıkkı olur. yirminci soruya geldiğimizde ise bu parçadaki numaralanmış cümlelerin hangilerinde öge eksikliğinden kaynaklanan anlatım bozukluğu vardır diye sorulmuş. Düğün olan bir ev oldukça kalabalıktır cümlesinde herhangi bir ögede eksiklik yoktur. Genellikle eve giren çıkan belli değildir ifadesinde. Genellikle eve giren evden çıkan belli değildir ifadesini kullanmamız gerekir. Doğal olarak evden kelimesi eksik olduğu için burada dolaylı tümleç eksikliğinin olduğunu görmekteyiz. Misafirler zili çalmadan girerler çünkü kapıları, kapılar açık durur hep. Düğün sahibi telaşla bir yerden başka yere gider, içeri dışarı çıkar cümlesine baktığımızda düğün sahibi telaşla bir yerden başka bir yere girer. Bir yerden çıkıp başka yere girer şeklinde çıkar, başka yere girer şeklinde düzeltmemiz lazım. Yani burada da yüklem eksikliğinin olduğunu görmekteyiz. Doğal olarak doğru cevabımız da B şıkkı olacaktır. Sorularımızı burada bitiriyorum. Hepinize iyi çalışmalar diliyorum.